Herkese merhaba, ben Ali Demir. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine gübre atacağım. Yarın yağmur gösteriyor. yüzde doksan oranında on iki milimetrelik bir yağış gösteriyor. Oran yüksek olduğu için gidip ekinlere biraz gübre atmak istedim. Amonyum sülfat gübresi getirdim biraz, şeker gübresi. Onları atacağım. Şimdi makineyi de taktım. Gübreleri yükleyip ardından da tarlaya doğru geçeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Köy hayatı, köy hayatı ile ilgili e, videolar paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarımı da zaten e, profilime tıkladığında, kanalın linkine tıkladığınızda göreceksiniz. Şimdi gübreleri yükleyelim. Ardından da tarlaya doğru yola çıkacağız. Şurada şeker gübrelerimiz var. Bunları yükleyeceğim şimdi traktöre. Böyle yanaştırdım. Şunları yükleyelim. Nerede kaldı o? Gönlüm ataşlara yandı gidiyor. Neydi kanal?
Şeker gübresi bu şekilde, bilmeyenler için. yüzde yirmi bir azot içeriyor. <coughs> Amonyum sülfat gübresi. Şu içindeki topaçlar makinenin e, gübre dökülen yerini biraz tıkasa da yine de işe yarıyor. Hadi çıkalım bakalım yola. Arkadaşlar tarlaya geldim. Kapıyı bir açalım. Ah, elimi acıttım. Tamam, durdu. Şu sağda çamların olduğu yere atacağız. İleriye doğru gidiyor. Burası on beş dekarlık bir tarla ama on dekarın kadar ekili. Gerisinde taşlık, ağaçlık yerler var. Buraya tritikale ile e, Macar fiği ekmiştim serpme olarak. Bu tarla ilk defa sürüldü.
Çok ayrık vardı. Bir de taşlar da çok fazla var. O yüzden e, serpme ekmeği tercih ettim. O da dağınık çıkmış tabii doğal olarak. Yani mibzerle ektiğimiz gibi olmamış. Olsun artık. <coughs> Gübre de attıktan sonra yağmurda olur burası. Biçerken de zorlayacak ama olsun. Yani saman balyası yüz kırk lira oldu arkadaşlar. Yani bunu da göz önünde bulundurursak bir metrekare bile boş yer bırakmamamız lazım bizim. Abi, şu kuzu kulağı otu. Şöyle az yaptım ki şey olsun. Döne döne atalım. Artarsa o zaman bakarız. Şunu da alabilirsem alayım. Şunlar daha sonra biçim makinesine zarar veriyor. Bakın şunlar kuzu kulağı. Böyle bahar geldi mi çıkıyor. Çok seviyorum ben bunu yemesini. Şu otları bırakalım. Bakın şöyle. Biraz ekşimsi. İlk başta biraz buruk, insanın ağzında burukluk yapıyor ama sonra daha güzel oluyor. Evet, şimdi gübre atmaya başlayalım. Daha sonra yine işimize bakacağız. Önce bu bölümü atacağım. Daha sonra diğer tarafa geçelim.
Arkadaşlar ilk tarlaya gübreleri attım. Zaten bir on on beş dakika falan sürüyor bu iş. Şimdi yine gübre yükleyip diğer tarlaya geçeceğim. Ondan sonra da başka işler var, onlara bakacağız. Şeker gübresi atmamızın sebebi Mart ayının sonuna gelmemiz. Yani hasat zamanının yaklaşmış olması ve daha hızlı etki gösteriyor olması bu gübrenin. O yüzden şeker gübresini kullandım. Yoksa eğer daha erken atmış olsaydık üre gübresi kullanacaktım. Şimdi gidip yükleyelim. Diğer tarlaya geçelim. Ondan sonra başka işlere bakacağız. Hadi yola çıkalım bakalım. İkinci tarlaya geldim şu anda. Burada da İtalyan çim ekili. Bu tarlanın toprağı biraz daha zayıf ötekilere göre. Bakalım burada geçen yıllarda batıyordum. Bu sene nasıl olacak göreceğiz. Batacağını düşünmüyorum şu an.
Şu kapıyı kapatalım. Bu tarlaya önümüzdeki sezonda ekim yapmadan önce yani hayvan gübresi atmazsak bile leonardit atmamız lazım. Yani toprağın artık bence pili bitmiş. Yani çıkan otun bile rengi sarı. Çok verimli olacağını düşünmüyorum o yüzden. Hayvan gübresi atmadan ya da leonardit gibi bir şey atmadan, hümik asit atmadan ekim yapamayacağız. Ona göre tedbir almamız lazım. E, bu da buraya not olarak düşüyorum. Şimdilik bu iş bitti.